Kurpiyer zar attı iki geldi, ben attım bir geldi. Bayağı şanslıyım. Bir kere daha atacağım. on bin atacağım. Bu sefer kaybettiğimi çıkartacağım. Evet arkadaşlar, param sıfıra düştü. Teşekkür ederim.
<laughs>
<laughs> Şans alıyorsun bildiğin. Ama güzel vurdum ha.
Abi salmıyorum, kontrol edemedim.
Güzel vurdum. Güzel vurdum.
Düştüm şu anda.
Aa, harbiden yerde.
<laughs> Öldürdün.
Oo süper lan. Herkese selam arkadaşlar. Bu akşam Unicorn Roleplay'de size birbirinden güzel serverdaki sistemleri tanıtmaya çalışacağım. Yanımda da Alperen var. Alperen sunucunun sahibi. Selamlar Alperen.
Merhaba Tugay.
Şimdi arkadaşlar oyuna plajdan başlıyorsunuz. Size N P S'ler, yani oyundaki bu karakterler başlangıçta yardımcı oluyor. Şöyle biraz ilerleyeceğiz ve bakacağız hep beraber. Sağda solda bütün hepsini görüyorsunuz. Atıyorum anim panelden sivil vatandaş animasyonuna geçebilirsiniz tarzında. Burada yönlendiriyor. Bu arada referans kullan kısmında da eğer server'a girdiğinizde A A A bir bir referansını kullanırsanız beş bin dolar kazanıyorsunuz. Hatta Alperen de bize bir referans ayarlar. Onun üzerinden de benim ismimle mesela katılabilirsiniz. Şimdi ilerleyeceğiz buradan.
Aynen.
Alperen sen de abi belirtmek istediğin server hakkındaki bilgileri belirtebilirsin. Mesela burada meslek bul seçeneği var arkadaşlar.
Tamamdır.
Eğer ehliyetsizseniz, sonuçta server'a yeni başladınız, ehliyetsizsiniz. Eğer kasaplık yaparsanız çok para kazanıyor musunuz? Zaten az sonra da mesleklere gidip beraber bakacağız. Ne kadar para getiriyor, ne kadar getirmiyor onu anlayacağız. Burada özellikle bu serverda güzel bir şey var. Polis, avukat ya da doktor olabiliyorsunuz. Çoğu serverda bunu göremezsiniz. Yani gerçekten G T A beş gibi gelişmiş roleplay sistemleri var. Biraz daha ilerleyelim. Zaten Twitter sistemlerini biliyorsunuz. Twitter sistemleri de bu M T A olaylarına sonradan girmiş güzel sistemler. Şimdi M'ye basacağız, aracımızı alacağız ve ilerleyeceğiz. Arkadaşlar şimdi araç kiralayacağım ama öncelikle serverda referans kullanılmanız gerekiyor. Yine Alperen bize burada yardımcı olsun. Alperen buyur abi.
Aynen. Ee, slash referans yardım yazarak bütün incelikleri zaten öğrenebilirsiniz. Ama biz zaten belirtelim. E, videonun açıklama kısmında da olur bir tane referans.
Aynen.
E, slash ref kullan A A A bir bir yazarak e, bir güzel bir başlangıç referansı alabiliyorsunuz. Oradan paranızı aldıktan sonra e, istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Şimdi hemen bir tırımızı kiralayalım. Şöyle kalitelisinden bir tır kiralayalım ama e, hızlıca mesleğimizi geçelim.
Tamamdır. M'ye basacaksınız. Burada karaktere sağ tuşa tıklayacaksınız. Talk diyeceksiniz arkadaşlar. Road Train hızlı bir tırımız var burada. Siz paranıza göre gene kiralama yapabilirsiniz. Ben buradan kirala dedim. bir saatlik beş bin beş yüz dolara kiraladım. Bu arada gelen parayı da yine ben de referans kullan yazdım. Slash referans kullan A A A bir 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 yazdım. Aldım. Şimdi tırımızla beraber biraz mesleğe gidelim. Şimdi arkadaşlar tırımızı kiraladık. Tırcılık mekanına geldik. Slash tırcılık yazdım. Slash tırcılık yazdım. Ve görüyorsunuz burada başlangıç Las Venturas San Fierro lojistik payını görüyorsunuz. Buradaki lojistik olayı nedir? Tercihlere basıyorsunuz. İnsanlar kendilerine lojistikler kurabiliyorlar ve bunlar üzerinden de pasif gelir elde ediyorlar. Atıyorum ben buradan aşağı iniyorum. Unicorn taşımacılığı seçiyorum. Ve yük ala bastığımda hemen garajın oraya görüyorsunuz bir tane yüküm geldi. Hatta arkadaşımız da şu an yük almaya çalışıyor. O yüzden üst üste bindiler.
Şöyle gideceğim yüküme. Bir Coco Pops alacağım galiba.
Aynen öyle.
Arkadaşımıza bir yer verelim. O çıksın buradan. Tamamdır, ben geldim. Şöyle hatta biraz fena bir yere indirdik.
Topla gel abi.
Topla gel, topla gel.
<laughs> Ben şöyle yardım edeyim.
Şöyle biraz ittireyim yükü. Tamam, şimdi alacak. Tamam, yükümüzü aldık ve sol altta map'te görüyorsunuz kırmızı işaretle, kırmızı bayrakta. Atla istersen sen de benim tıra. Yan koltuğa. <laughs> Tabii server sahibi olunca uçabiliyor rahat rahat.
Hemen.
Kafası rahat ama.
Ya o ayrıcalık var ya.
Kafası rahat ama bizimle beraber gelsin Alperen'de. Arkadaşlar bir de güzelliği var. Mesela yetmiş beş sefer yaptığınız tırınızla beraber direkt olarak paralar inanılmaz katlanıyor ve çok güzel paralar elde etmeye başlıyorsunuz. Olay biraz meslekleri düzenli bir şekilde, düzgün bir şekilde yapmaya bakıyor yani. Yol açık, istediğimiz gibi basalım.
Aynen.
Bakalım kaç para alacağız.
Şimdi
Alperen de unuttuğumuz yerleri anlatsın bize.
böyle çok güzel bir detay vereceğim ben. Tırcılık yaparken böyle ben arkadan müzik dinlemeyi çok seviyorum abi. İstersen tırını durdur, hemen slash ses yaz.
Hemen bakalım.
Çok güzel bir şeyle karşılaşacaksın.
Hemen slash ses yazalım. Vay, birbirinden güzel şeyler var ve U R L koyabiliyorum. YouTube U R L'si koyup mesela burada YouTube'dan herhangi bir videoyu dinleyebilir miyim, izleyebilir miyim?
Tabii kesinlikle oradan hazır kanalları hemen kopyalayıp play dediğimiz anda müziğimiz çalacaktır.
Süpermiş.
Arkadan dinleye dinleye yaparız yani.
Harikaymış abi. Evet, arkadaşlarımız yapmayı unutmasın. Biz tabii ki YouTube'da videolardan telif yediğimiz için şu anda açmayalım ama yine arkadaşlarımız burada istediği müzikleri koyup istedikleri gibi eğlenerek takılabilirler. Buradan biz şimdi kırmızı noktaya gideceğiz. Bakalım kaç para almışız, orada beraberiz. Şimdi teslim edeceğimiz noktaya doğru geliyoruz arkadaşlar. Uzun bir tur yolculuğu yaptık ve gişelerden de geçtik. Paramızı, altı dolarımızı verdik, geldik. Şimdi gişeye geldim. Görüyorsunuz sekiz yüz elli dolar direkt olarak artı geldi. Bir sefer karşılığında sekiz yüz elli dolar kazandık. Hemen bakalım başka nelerimiz varmış. Lojistik firmasından biraz bahsediyor. Buradan da Alperen'le beraber şimdi yeni mekanımıza doğru geçeceğiz. Her teslimatta bu şekilde para kazanabilirsiniz. Uzaklık değişiyor mu mesela? sekiz yüz elli dolar aldım şimdi. Diğerine bin dolar alırım gibi bir şey var mı? Yoksa hep sekiz yüz elli dolar mı?
Tabii buradan da aynı şekilde şimdi bu konumdan da dorse alıp bir kasabaya gideceğiz. Oradan dört tane sefer yapıp tekrar en baş noktaya zaten döndürüyor bizi.
Tamam.
Ücretler değişiyor.
Anladım, tamam. Gittiğiniz bölgeye göre arkadaşlar değişiyor. Biz şimdi size tırcılığı gösterdik. Bakalım şimdi nereye gidiyoruz? Şimdi arkadaşlar gezdik, dolaştık, paramızı kazandık. Biraz da artık alışveriş yapmamız gerekiyor. Elektronik marketin önüne geldim. Şimdi buradan bir telefon alacağım kendime ve telefondaki güzel sistemleri sizlere göstereceğim. Hemen şuradan akıllı telefon alalım. Gördüğünüz gibi burada diyor ki cüzdanından parasını çıkartır ve parasını verir alır diyor. Hemen şimdi inventörümüze, yani envanterimize bastık, telefonumuzu aldık. Elime aldığımı da gösteriyor. Burada birbirinden farklı güzel sistemler var. Google AdSense'ten bankaya, Flappy Bird'e kadar. Flappy Bird'ün güzel bir özelliği var. Yapabilirsem size göstermek istiyorum. Tıkladım, şimdi oynuyorum.
Bakın bir yaptım arkadaşlar ve paramı on dolar eklendi. Yani oyunun içerisindeki oyunu oynayarak para kazanabiliyorsunuz kendinize. Artık ne kadar başarılısınız bilmiyorum. Ben burada maksimum yapsam yapsam bir yaparım. O yüzden fazla zorlamayacağım. Mesela şimdi Alperen yanımda. Alperen'i arayacağım. bir iki üç dört beş değil mi senin numaran?
Aynen. Aynen öyle.
Bak bir iki üç dört beş dedim, aradım. Herkesin kendine has melodileri var arkadaşlar. Bak. Dinlerseniz Plevne çalıyor mesela Alperen'de. Sizler de şuradan ayarlar kısmına girerek, hemen kapatalım bir. Ayarlar kısmına girerek kendinize özel U R L'lerle ses atayabiliyorsunuz. Atıyorum şuradan ben değiştirirsem Turn down for what güzel bir melodi çalar. Yani kendinize özel olarak bunları ayarlayabiliyorsunuz. Bankadan da para aktarımı yapabiliyorsunuz.
Twitter'ımız, e, AdSense reklam kısmımız zaten çok basit. Bir tweet atabiliriz mesela.
Direkt gönderdim.
Aynen.
Selam dedim. Hemen benim karakterimin ismiyle beraber selam geldi. Burayı da aktif kullanıyor insanlar ve özellikle şunu da söyleyelim. Mesela bir sıkıntıyla karşılaştınız. Soygun yaptılar size. Bir problem yaşadınız. Hemen call dokuz yüz on bir yazdınız mesela. Tabii ki ben yazmayacağım şimdi, rolü bozmayalım arkadaşların rolünü. Bu serverda herkes rol yapmayı çok istekli. Zaten rol kültürü de olan insanlar. Bir seneye aşkındır server açık. O yüzden aradığınızda direkt olarak polisler buraya geliyor. Çok güzel roller dönüyor. O konuda emin olabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar soygun vakti. Giriyoruz, soygunumuzu yapacağız. Tabii ki soygunu yapmadan önce bazı malzemeler de alacağız ama oraya geleceğim. Markete geldim. Direkt zaten dayı diyor ki beni soymayacaksın değil mi? Hemen eğer soymak isterseniz buraya geleceksiniz. Slash A T M soygun yazacaksınız. A T M dışında bir de banka soygunu şansımız var. Alperen'cim sen beni de oraya çek.
Hemen.
Şimdi bankamızın önüne geldik. Bu bankayı biliyorsunuz, ben zaten G T A San Andreas videolarında oldukça Catalina ile gelmiştim buraya. Eğer buradaki kısma da gelirseniz isterseniz banka soygunu da yapabilirsiniz. Ama banka soygununa geçmeden önce bahsetmek istediğim bir şey var. Şu anda Alperen'le bu işleri uzun süreli düşünüyoruz. Eğer siz bu, siz bu videoya güzel bir beğeni atarsanız, yorum atarsanız, server'a katılırsanız daha fazla bu tarz videolar roleplay şeklinde gelecek. Gideceğiz, banka soyacağız atıyorum. Haberiniz olsun. Tabii ki bu soygunları yapabilmek için bazı teçhizatlara ihtiyacınız var. Bir bölgeye gidip hırsız olmanız gerekiyor. Şimdi oraya doğru da geçeceğiz. Şimdi arkadaşlar soygun yapabilmek için bazı malzemelere ihtiyacınız var. Bu malzemelerde tabii ki maymuncuk. Maymuncuğun ne işe yaradığını biliyorsunuz. Kilitleri açmaya yarıyor. Buraya geleceksiniz. Slash hilsiz ol yazacaksınız. Ve yirmi beş bin dolar karşılığında görüyorsunuz maymuncuk verdi bana. Bu maymuncuğu kullanarak artık A T M soygunu ya da banka soygunu yapabilirim. Ama bu soygunlarda polislere ihbar gideceğini unutmayın. Bunun dışında yine illegal yollardan yapabileceğiniz farklı olaylar da var. Ya da mekanik olabilirsiniz buraya. Geliyorsunuz örneğin ve Alperen de bana gösteriyor. Mekanik ol yazdım. Güzel bir para vereceğim. yüz elli bin dolar vereceğim ve mekanik olacağım. Mekanik olmanın güzelliği nedir? Artık araçları çalabilirim, soyabilirim ve hurdaya çevirebilirim. Hemen Alperen'in şu başkanlık aracına gelelim ve kilit kir yazalım. yüz seksen saniye bekleyeceğiz şimdi arkadaşlar. Kilidini kıracağız. Daha sonra düz kontak yapıp aracı hurdaya çevireceğiz.
Arkadaşlar şimdi kilit kırıldı. Hemen düz kontak yapacağım aracın içine binip. Normalde tabii ki süreler daha fazla bekletiyor ama biz sistemleri size gösterebilmek adına süreleri kıstık. Düz kontak yaptım, hemen belli oluyor ve üç saniye içerisinde düz kontağı yaptım ve aracı içeriye getirdim arkadaşlar. Frenler niye çalışmıyor bu? Geri gitmiyor araç.
Çünkü düz kontak yaptın abi.
Düz kontak yaparsan geri gitmez mi araç?
Ee, orada biraz realite katmak için oynama yaptık.
Tamam.
Ee, hani kolay kontrol olması.
Hayda. Güzelmiş. Neyse o zaman. Biz şimdi bir mekanik yardım yazalım. Ve aracı hurdaya çevireceğim arkadaşlar. Slash hurdalerim miydi? Hayır. Aracı mekanikle diyeceğiz.
Slash, aynen slash araç mekanikle.
Araç mekanikle dedik. Ve araç gördüğünüz gibi arkadaşlar dokuz bin dolar kazandırdı bana. Peki bunu gün içerisinde kaç kere yapabilirler? Belli bir limiti var mı?
Limiti var. Ee, günde bir defa yapabiliyorlar. Ee, aracın tabii özelliğinden özelliğine değişiyor. Daha ucuz da verebilir, daha fazla da verebilir. Aracın kalitesine göre. Bu arada bana sen şey yaparken, kilidimi falan kırarken e, bildirim geldi. E, polislere de bildirim gitti. O konuda da dikkatli <laughs> olsunlar.
Evet arkadaşlar, düz kontak yaparken, kilidi kırarken yüz seksen saniyesi vermesinin sebebi zaten hemen rol dönmesi.
Enselenmesinler.
Polisler gelecek buraya, araç sahibi gelecek, çatışmalar çıkacak, kaçan olacak falan. Zaten eğlenceler burada başlıyor, haberiniz olsun. on iki saate görüşürüz diyor. on iki saatte bir de burada araçlarınızı kırdırabilirsiniz. Ya da sizin aracınız kırıldıysa buraya geliyorsun, hurdadan çıkart yazıyorsun ve kendi aracını hurdadan çıkartabiliyorsun, haberin olsun.
Aynen öyle.
Arkadaşlar şimdi paramızı kazandık. Parasını kazanan Tugay Aloğlu ne yapar? Gider onu yer. Kesin bu garanti. İnsanların da arkada zaten aktif olarak rol döndürdüğünü görüyorsunuz bu arada. Burası bayağı aktif bir bölge. Şimdi kumarhane içine girdik. Kumarhanede iki tane şansınız var. Bir kurpiyerle isterseniz ortak oyun atabiliyorsunuz. Şimdi talk dedim, zar atma. Mesela bir adet zar atalım. Minimum bahis on, maksimum on bin dedik. Biz bir beş bin dolar yatıralım. Bakalım kurpiyer mi kazanacak, ben mi? Kurpiyer zar attı, iki geldi, ben attım bir geldi. Bayağı şanslıyım. Bir kere daha atacağım, on bin atacağım. Bu sefer kaybettiğimi çıkartacağım. Evet arkadaşlar, param sıfıra düştü. Teşekkür ederim. <laughs> Şimdi slot makinesine geldik. Orada kaybettiğimizi burada vurmam lazım. Nasıl olsa param var abi. beş bin dolarlık çevirdim. sıfır dolarla ben bu serverdan çıkacağım galiba. Çevirdik ve geldik.
Yok ya.
<laughs> Üzgünüm, bu sefer olmadı. Dur, ge-, kazanana kadar ben bu serverdan parasız çıkmayacağım. Çevir abi. Evet, devam.
Bayağı kazananlar var ya, o jackpot falan tutturup zengin olanlar çok fazla var yani.
Bize vurmayacak galiba. Devam. Sonuna kadar gideceğim ben. Nasıl olsa para bana zengin arkadaşımdan geldi. Bedava olunca insan rahat çeviriyor. Şu an kendim kazanmış olsaydım serverda bu parayı var ya, yüzlük falan çeviriyordum.
Ya zaten
Onluk çeviriyordum.
Ya zaten şey derler. Kumarda kaybedersin, aşkta kazanırsın ya.
Aynen öyle. Buradan da sevgilime selamlar. İlk defa bir M T A videosunda sevgilime selam yolladım. O zaman başlığı da böyle atacağım. Kumarda kaybeden M T A'da kazanır diye atacağım ben bu sefer. Arkada başka bir sistem daha var. Bu da yine slotla alakalı. Hadi bakalım. Bir de son kez burada çevirelim. Evet, yine arkadaşlar başı aldım. Neden? Caminin karşısında evin varsa kumar oynamayacaksın. Artık siz kendi şansınıza güveniyorsanız kumar oynarsınız. Ben gene kendi emeklerimle girerim serverda paramı kasarım. Ancak öyle olacak gibi. Şimdi diğer sistemlere doğru geçiyoruz. Arkadaşlar şimdi serverda en sevdiğim özelliklerden birine geldik. Muhteşem etkinlikler var. Bunlardan iki tanesi. Biri Go Kart, diğeri R C Baron. Benim G T A Vice'de bu R C Baron muhabbetlerimi biliyorsunuz. Belki bugünlere gelmem, yüz beş bin abone olmam da en önemli görevlerden biridir. Çok tanınmıştım o görevlerle. Şimdi Alperen'le kapışma yapacağız. Bu arada Michael Tyler beni ışınlamış. Michael sal beni kardeşim. Hemen şuradan el frenimizi kaldıralım. Alperen karşıda bir R C Baron'a binecek. Ben bineceğim ve kapışacağız arkadaşlar. Birbirimizi tarayarak kapışacağız. Hadi kalk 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 kalk. Dur kaldıramadım.
Evet, kalktım ben.
Bir dakika. Hemen ben kaldıracağım bir daha. Şöyle diğer tarafa doğru kaldıralım.
Allah ben uçuyorum.
Tamam, kaldırdık. Tamam, ben geliyorum. C T L'ye basarsanız arkadaşlar rakibinizi tarayabiliyorsunuz. Hangimiz artık birbirimizi düşürürsek benim kontrollere alışmam biraz zaman alacak. Dur bakalım Alperen nerede?
Şey ya, it dalaşı di- diyorlar ya.
Aa, neredeyse çarpışıyorduk.
Aa vurdum.
Neredeyse çarpışıyorduk. Çocuklar gaza geldi sokağındaki Beşiktaş diye bağırıyorlar. on numara. Salma salma gel sen beni vurmaya çalış. Sen şu an salıyorsun bildiğin. Ama güzel vurdum ha.
Abi salmıyorum, kontrol edemedim.
Güzel vurdum. Güzel vurdum.
Düştüm şu anda.
Aa, harbiden yerde.
<laughs> Öldürdün.
Oo süper lan. <laughs> Harika.
Ya gitti.
Aa bak yaralandı. Kendisi doktor biriminde. Az önce biz bir denedik, beni indirdi direkt. Ama tabii doktor kendine şu an merhem bulamıyor arkadaşlar. Siz girerseniz burada serverda etkinlikler yapabilirsiniz. Dediğim gibi yani ilerleyen videolarda yine gösterirsek bunlardan çok güzel etkinlikler yapabiliriz. Atıyorum benle beraber M T A oynamak isteyen bütün arkadaşları alırım ben. Burada sizle beraber kapışırız. Çok güzel şeyler çıkabilir. Şimdi diğer sistemleri göstermeye doğru devam edeceğiz. Arkadaşlar şimdi Alperen'le Go Kart'a geldik. Az önce uçağı ben aldım. Bir de bakalım bunda kim alacak. Alperen'le beraber biraz Go Kart sürelim. Bir yarışalım bakalım. Oklar zaten bize gösterecek nereye gitmemiz gerektiğini. Hemen ilerleyeceğiz buradan ve sola döneceğiz. Server'la alakalı arkadaşlar başka bahsetmek istediğim birkaç şey var. Server'da gerçek hayatta olmak istediğiniz bütün meslekleri burada da olabilirsiniz. Zaten başta da bahsetmiştim biraz. Avukat bile olabiliyorsunuz server'da. Gerçekten çeşitlilik çok fazla. Yani şu an reklam yapıyorum diye söylemiyorum. Gerçekten zaten videoların reklamlı olduğunu biliyorsunuz. Ama çok fazla server'ın reklamını yaptım. Ciddi anlamda söylüyorum, bu serverda seçenekler, etkinlikler çok daha fazla tabii. Bazı arkadaşlarımın server da güzeldi ama bu server gayet güzel. O konuda Alperen'i de tebrik ederim.
Yani gerçekten güzel çalışmışlar.
Teşekkür ederim.
Harbiden adam çalışıyor. Akşam geliyor bizimle beraber video çekiyor. Güzel bir emek var. Bizi de biliyorsunuz zaten.
<laughs>
Her zaman samimi olmaya çalışıyoruz insanlara. Yani eyvallah, güzel şeyler yapılabilir farklı serverlar tarafından ama çalıntı olur, içerikler boş olur. Burada gerçekten güzel içerikler var. O yüzden beni seven arkadaşlarımızdan da ricam, gidin Discord'larına katılın, takip edin. Onu da en sonunda söyleyeyim. Discord'larına girin arkadaşlar. Referans e, vermek istiyorum size. Discord'larına girdiğinde şey yapabilirsiniz. E, bir kanal olacak, sesli kanal olacak. Orada Tugay'dan geldim yazarsanız yine Alperenler yardımcı olacak size. Güzel bir para verecekler, haberiniz olsun.
Aynen. Ek olarak ben de bir şeyler ekleyeyim. E, polisidir, e, doktorudur, avukatıdır. Yani Los Santos'a vali bile olabilirsiniz arkadaşlar. Kasaplığından pek çok meslek var ama yani sistemleri şimdi anlatmakla bitmez. dört yüzden fazla sistem var. Biz kısaca öyle e, güzel olanlarından e, bahsetmek istedik. Gerçek hayatta ne yapabiliyorsanız fazlasıyla yapabilirsiniz arkadaşlar. Gelin buraya, gönlünüzce eğlenin, yaz tatilinizi güzel bir şekilde geçirin. Ee, biz zaten devam videolarını pek çok çekeceğiz. Güzel rol konseptleri, banka soygunları falan. Güzel güzel de rol yapacağız ilerleyen zamanlarda.
Bunu başlangıç olarak düşünün yani. Bu başlangıçtaki ufak sistem tanıtımları. Server'da gerçekten çok fazla şey var. Hepsini birer birer çekmekle uğraşmadık. Buradaki olay sizi server'a ısındırmak. Bundan sonraki videolarda direkt beni rol yaparken göreceksiniz. Belki farklı yarışlar yaparken, güzel şeyler yaparken görebileceksiniz. Haberiniz olsun. Başka eklemek istediğim bir şey var mı Alperen'cim?
Kendilerine iyi baksınlar. Abone olmayı ve beğenmeyi de unutmasınlar. Link ve açıklamalar aşağıda.
Eyvallah.
Bu arada ben de sana destek olayım.
<laughs> Aynen. <laughs> Tamam, direkt ben videoyu kapatabilirim artık. Başka bir şey gerek kalmadı. Şakası bir yana arkadaşlar. Güzel zaman geçirdim. Keyifli bir muhabbetimiz oldu. Alperen'e de tekrar teşekkürler. Unicorn R P G çalışanlarına, R P G çalışanlarına da teşekkür ederim. Bu video burada bitiyor. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Server'la alakalı bütün bilgiler aşağıda. Yine Discord'dan ben duyuruları geçeceğim. Eğer ileride sizlerle beraber etkinlik yapacak olursak da yine buralardan duyuruyor olurum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.